Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Erdönmez. Bildiğiniz gibi FIFA 23 videoları çekiyorum. Şu anda da Dünya Kupası düzenleniyor Katar'da. Bununla ilgili bir video serisi hazırlamak istedim. Umarım hoşunuza gider. Çok uzatmadan isterseniz videonun içeriğine doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, Dünya Kupası formatındaki yöneteceğimiz takım Gana olacak. Ekranda gördüğünüz gibi H grubunda bulunuyor Gana. Rakipleri Portekiz, Uruguay, Güney Kore. İsterseniz Gana'dan bahsedelim biraz. Dünya Kupası'na sadece 3 kere katılmışlar. En iyi sonucu çeyrek finalde almışlar 2010 yılında. Forma renkleri iç saha forması beyaz ağırlıkta ve deplasman forması da kırmızı ağırlıkta arkadaşlar. Gana'nın gücünden bahsedelim biraz da. Gana forvet hattında 75 overall'da görünüyor. Orta saha gücü 76 overall'da, defans gücü de 74 overall'da arkadaşlar. Diğer büyük takımlara nazaran bir tık daha gücü daha az tabii ki diğer büyük takımlara göre. Buradan Gana'yı seçip ilerleyelim arkadaşlar videonun içeriğine doğru. Dünya Kupası'nın görseli ekranlarda arkadaşlar. İlk maçımız Portekiz'de olacak arkadaşlar. Hemen şöyle kadroya gelelim. Kadromuzu bir inceleyelim. Takım yönetimine girdik. Forvet hattında Ayew görünüyor ama bu Jordan Ayew sol kanat oyuncusu. Ben en iyisi şu kadroyu bir toparlayıp size tekrardan anlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kadromuzu hazırladım. Forvet hattında Andre Ayew olacak. Eski Fenerbahçeli, yanlış hatırlamıyorsam Andre Ayew ve Jordan Ayew de olabilir, yanlış olmasın. Orta sahada, merkez orta sahada Muhammed Kudus olacak, kutsal çocuk. Sol kanatta Süleymani olacak, 93 hızlanması var. Şut ve pası biraz düşük ama gerçekten hızlı bir oyuncu, kanatta olması gereken yeteneklere sahip. Sağ kanatta arkadaşlar Fatawu Issahaku var. 18 yaşında, o da gerçekten çok hızlı bir oyuncu. 84 hızlanması var. Beceri ayaklarına baktığımız zaman da her iki ayağı da 4 yıldız olarak görünüyor. Merkez defansif orta sahada şu şekilde göstereyim. Parti var. Hızlanması biraz düşük ama gerçekten defans anlamında iyi bir oyuncu. Pas anlamında da iyi bir oyuncu. Parti'nin hemen yanında arkadaşlar Vakaso var. Vakaso da hızlı bir oyuncu gerçekten. Parti'ye göre daha hızlı bir oyuncu ama defans özellikleri Parti'ye göre daha düşük bir oyuncu. Sol bekte Rahman var. Rahman Baba. Dijuku var arkadaşlar stoperde. Aido ve Yadon var sağ bekte. Kalede Ofori görünüyor. Yedeklerimize bakalım, hemen tanıdık bir isim görünüyor. Ekuban. Daha sonrasında Kare orta sahada oynuyor. Merkez defansif orta saha yedeğinde Baba görünüyor. Amerti var stoperde. Bukari var, Osman Bukari, Mensa ve Odoi görünüyor arkadaşlar sağ bekte. Kadromuz bu şekilde olacak. Genelde tabii ki kadro dışında bir sürü oyuncu var. Buradaki oyuncular da gerektiği takdirde değerlendirebiliriz. Mesela forvet hattında Afene Gıyav var. 19 yaşında, gerçekten o da hızlı bir oyuncu. Değerlendirebiliriz.
İlerleyen dönemde. Hatta gözümden kaçan bir tane şurada hızlı oyuncu varmış mesela Şulup. Onu şöyle kadroya dahil etsek nasıl olur? Nasıl olur bir bakalım. Aynen Osman Bukari ile mesela değiştirebiliriz. Çünkü Şulup daha iyi bir oyuncuymuş. Şimdi düzeltmemizi de yaptık. Kadromuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Hızlı geçtiysem biraz durdurup bakabilirsiniz. Oyuncularımız bu şekilde olacak. İsterseniz şöyle şey yapalım. Taktik bölümüne bir geçelim öncelikle. Dengeli görünüyor defans hattı. Şu şekilde blokları, defans hattındaki blokları 40'a düşürelim. Daha sonrasında oyun kurma dengeli ve fırsat yaratmada topa sahip olsun. Top bizde olsun ki arkadaşlar rakiplerimize çok fazla topu göstermezsek bulduğumuz ataklarda da gole çevirip maçı kazanma şansımızı arttıralım. Şimdilik taktiğimiz bu şekilde olsun. Ceza sahasına yüklenmeyi biraz daha arttıralım. Daha sonrasında köşe vuruşlar ve serbest vuruşlar bu şekilde kalsın. Şimdi şu defans blokları arasındaki genişliği biraz daha kapatmak istiyorum şöyle. Araya kaçan oyuncular olduğu zaman biraz daha defansımızı iyi yapabiliriz bu şekilde diye düşünüyorum. Sol bekimizi de şöyle aldık. Kadromuz bu şekilde şimdilik hazır arkadaşlar. Kadromuz da hazır olduğuna göre, takımımızı da tanıdığımıza göre buradan çıkalım. İlk maçımıza doğru ilerleyelim. İlk maç Portekiz'de olacak. Dünya Kupası'ndaki ilk maçımız. Çok uzatmadan maça doğru geçelim. Formalara baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Gayet güzel, karışmayacaktır. Oyun ayarlarına bir gelelim. Maç saatine bakmamıştım. Maç saati kaç görünüyor? 16. Hava açık görünüyor. Havayı kapalı yapamıyoruz. Niye öyle bir seçenek yapmamışlar onu bilmiyorum. Kısmen açık diyelim ki en azından hava biraz daha kapalı olsun. Güneş gözümüzü rahatsız etmesin arkadaşlar. Al Bayt Stadyumunda görünüyor İlk maç. Hakemin ismi Grant Lindum. Efsanevi ayarında oynayacağız. Rakiplerimiz zorlu olduğu için arkadaşlar ve tek maçlı olduğu için kazanmak da istiyorum. O yüzden efsanevi ayarında ilerleyeceğiz. Bakalım takıma alışma sürecimiz iyi gelişirse seçkin ayarında geçebiliriz. Dünya Kupası'ndaki ilk maçımıza doğru ilerleyelim. Taraftarlar stadyuma akın akın ediyorlar. Portekiz'de taraftarlar görüntülerde. Biz Gana'yı seçtik ama <laughs> FIFA 23 nedense Portekiz'in taraftarlarını gösteriyor bize. Stadyum çalışanları stadyumu düzeltiyorlar, maçı hazırlıyorlar. Konfeti yağmuru görünüyor. İlk maçta Dünya Kupası'ndaki rakibimiz Portekiz'in maçında. Stadyum tıklım tıklım dolu. Hakem topu aldı. Kamera arkadan gösteriyor arkadaşlar. Kelmiş ya hakemde. Buradan görünüyor, bayağı kel yani. Niye Portekiz'de taraftarları gösteriyor onu anlamadım. Yani yapay zeka sol taraftaki takımı ev sahibi olarak mı gösteriyor onu da anlamadım. Yani eğer hep böyle olacaksa çifte standart olur, olmaz yani. Dünya Kupası'nın diğer bir güzelliği de arkadaşlar çocuklarla çıkıyor futbolcular. Fotoğrafları bu şekilde gerçekleştiriyorlar. Yani milli marşlar öncesinde seremoni bu şekilde gerçekleşiyor. Bence gayet güzel olmuş bu görüntüler. Gana milli takımı ekranlarda maça hazır. Çocuklar yerlerine koşuyorlar şimdi. İki rakip birbiriyle tokalaştı hakemle birlikte. Portekiz'de kalede Patricio görünüyor. Defans hattında Guerrero, Ruben Dias, Pepe ve Cancelo görünüyor arkadaşlar.
Orta alan yükünü Fernandes, Ruben Neves ve Moutinho ile çekecek Portekiz. Forvet hattında Jota, Cristiano Ronaldo ve Bernardo Silva görünüyor. Portekiz milli takımı ilk maç için fotoğraf çekimine geldi. Gana milli takımı da fotoğraf için hep birlikte şu anda ve fotoğraflarda çekindiğine göre Gana'nın kadrosunu sayalım. Kalede Ofori var. Sol tarafta Rahman, Djiku, Aido ve sağ kanatta Yadom. Orta alanda Wakaso ve Parti görünüyor. Orta alanın ileri ucunda Süleymane, Kudüs ve Issahaku ve Andre Ayew forvette. Cristiano Ronaldo ekranlarda son milli maçı olabilir ve Ronaldo ilk maçta santrayı yaptı. Büyük maç başladı. Portekiz hızlı başladı. Fernandes ilk hata Portekiz'in ceza alanı içerisine de girdi. Şu çektirmememiz lazım. Aido iyi girdi araya. Fatawu Issahaku'ya aktardı. Genç yıldız Dünya Kupası'nın yıldız oyunculardan birisi olabilir. Andre Ayew aldı topu. Eski Fenerbahçeli. Pasını da aktardı. Offside olabilir. Kudüs kaptırdı topu. Cristiano Ronaldo çok istiyor bu kupayı. Yaşı ilerlediği için bu kupayı gerçekten çok kazanmak istiyor. Şimdi Portekiz'den bir baskı geldi. Kaleciye dönmek zorunda kaldı. Ofori ileri dikti şimdi. İndirebilir miyiz? Güzel. Bizde kaldı top şimdi. Yadom. Ver pası abi. Fatawu Issahaku. Parti. Muhammed Kudus. Kutsal çocuk. Wakaso'ya aktardı. Gana iyi başladı maça. Şimdi güzel havadan bir pas. Hadi Ayew kafasıyla vurdu. Rui Patricio kornere çeldi. Rui Patricio mükemmel bir pozisyondu. Gana adına ama Patricio engel oldu buna. Andre Ayew niye forvet korner kullanıyor onu anlamadım. Değiştirebilir miyiz? Bir bakalım ona hemen. Evet hemen şimdi mesela kimle? Kudüs'le ortaya açabiliriz. Şimdi Andre Ayew yerine geçti. Biraz daha şuraya açalım. Bakalım kafa vuruşuyla golü bulabilecek miyiz kornerden ama Ruben Neves kornere çeldi topu. Az önceki pozisyon. Kafasıyla Andre Ayew düşerken yere düşerken vurdu. Rui Patricio sol eliyle kornere çeldi. Şimdi tekrar Ayew'de kimi kullanabiliriz? Sağ ayaklı var mı? Süleymane sağ ayaklı mıydı? Aynen. Sağ ayaklı şöyle daha iyi olabilir arkadaşlar. İçeri doğru. Ortamızı da yaptık. İlk kornerden kafa gelir mi? Olmadı. İkinci korner yes be. Stoper oyuncumuz. Dünya Kupası'ndaki Gana'nın ilk maçında ilk golünü stoper Aido atıyor. Burada geri aktardı Andre Ayew. Kafa vuruşuyla Aido Rui Patricio'yu avladı ve Gana milli takımını 1-0 öne geçiriyor. Ronaldo tekrar başladı. Santra'yı yaptı Portekiz. Top şimdi Bruno Fernandes'de. Gana için rüya gibi bir başlangıç. Tabi golü <laughs> yemezsek tekrardan Jota. Şimdi Ronaldo önünü kapatmamız lazım. Ofori. Güzel, top korneri de çıkmadı. Rahman Baba'da kaldı top. Topu kaptırmadı. Of.
Niye bu kadar agresif oynuyor Silva, anlamadım. Ayew çok iyi geçti. Ayew iyi de ilerledi. İki stoper arasında kaldı ama faul yaptı sanırım Pepe. Çok tehlikeli yerden friki kullanacağız. Şimdi Andre Ayew'le bu sonucu iyi değerlendirebilir miyiz? Bence şu nokta iyi gibi. Hadi abi, iyi de vurduk. Gol olabilir. Ayew'den direkten geri döndü. Sahanın içinde kaldı Süleymani. Andre Ayew. O nasıl bir frikikti ya? Direkten geri döndü. Rahman. Hadi abi, güzel bir orta. Kaleci Patricio uzaklaştırdı. Tekrar Rahman. Bizde kaldı gene. Parti'nin şutu. Patricio tekrar kornere çeldi. Gana adına mükemmel başlangıç. Tekrar korneri kullanacağız. Şöyle bir orta iyi olur mu? Bakalım. Denedik. Gelir mi? Gelmedi. Silva uzaklaştırdı. Muhammed Kudus. Kutsal çocuk. Abi indirebilir miyiz? İndiremedik ama bizde kaldı top tekrar. Çok iyi. Süleymani. Gana bu maçı gerçekten çok istiyor. Çok baskılı. Gayet iyi oynuyor. Parti geri döndü şimdi. Rahman Baba hadi be. Güzel top bizde kaldı tekrar. Süleymani Parti ceza alanı içerisinde. Parti dışarıda açtı. Vur kafayı orada. Yes, 2-0 oldu. Portekiz karşısında 2-0 öndeyiz. Dakika 28. Fatawu Issahaku 18 yaşındaki oyuncumuz. Durumu 2-0 yaptı. Ronaldo'lu Portekiz karşısında 2-0 öndeyiz. Ganalı taraftarlar ekranlardaydı. Parti ceza alanı içerisine girdi. Ortası Fatawu Issahaku arka direkte kafa vuruşuyla takımını, milli takımını Gana'yı 2-0 öne geçirdi. Of, anlat anlat susadım ya, ağzım kurudu valla. Neyse, maça devam edelim. Santra'yı yaptı tekrar Portekiz. Çok daha dikkatli olmamız lazım. 2-0 öndeyiz. Bu avantajımızı korumamız lazım. Ronaldo tek başına girdi. Ya orada aldım gibi oldu topu ama müdahale edemedi Ronaldo'nun fizik gücüne. Dayanamadı defans oyuncumuz. Aydo ilk golü atmıştı hatta. Şurada bakın. Yapıştım, müdahale yapacak zannettim. Ayağıyla alacak zannettim ama Ronaldo olduğu için tabii Ronaldo'ya çarpmış, geri gelmiş. <laughs> 2-1 oldu. Cristiano Ronaldo durumu 2-1 yaptı. Biraz daha şimdi sakin olmamız lazım. İyi oynuyoruz. Kazanma ihtimalimiz var ama hani beraberlikle biterse de çok kötü olmaz. Şimdi Ayew, yes be. Santra'yı yapar yapmaz Andre Ayew durumu 3-1 yapıyor. Golü tekrarı Andre Ayew sol ayağıyla kalecinin soluna doğru Rui Patricio'yu avladı. Durum 3-1. Santra'yı yaptı tekrar Portekiz. Cristiano Ronaldo. Şimdi Diego Jota. Diego Jota kapattık önünü. İyi pas yaptı. Silva güzel, iyi girdik araya ve iyi de çıktık oradan. Süleymaniye'de top şimdi. 93 hızlanmasıyla harika <laughs> ilerliyor. Yetişemedi Cancelo ona. Cancelo da çok hızlı oyuncudur. Süleymane pasını da aktardı. Kim o? Hadi be. Ayew kaptırdı topu. Çok iyi pozisyondu. 4-1 öne geçebilirdik ama. Defans iyi girdi araya. Portekiz'in defansı. Joe Moutinho. Moutinho güzel pas hatası. Rahman Baba.
Dakika 40. Portekiz biraz skordan etkilenmiş gibi. Gana da iyi oynuyor gerçekten. Şimdi Bernardo Silva. Çok dikkatli olmamız lazım. Ah be, orada koşamadım. Kaleci Ofori korneri çeldi. Dakika 42. 3-2 yapabilirdi durumu. Ama kaleci Ofori izin vermedi. Bruno Fernandes korneri kullanacak şimdi. Muhtemelen paslaşarak kullanacak. Yanında Bernardo Silva mı var? Evet, Bernardo Silva aldı topu. Bakıyor. Şimdi pas verecek arkadaşı. Güzel. Önünü kapattık. Hata yaptı. Bruno Fernandes de uzaklaştıralım abi. Penaltı da olmasın. Elimize çarpmasın. Güzel. Şimdi bir kontra şansı. Süleymane çok hızlı o da. Kudüs. Muhammed Kudus. O da çok hızlı. Kudüs ilerliyor. Tek başına. Pepe yaklaştı ona. Pasını da aktardı. Hadi Ayew. Hadi Ayew be. Patricio. Patricio bacaklarının arasına girecekti ama dizleriyle engelledi topu. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. 3-1 öndeyiz. Ganalı taraftarlar ekranlardaydı. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Santra'yı Andre Ayew yapıyor arkadaşlar. Partide top şimdi. Araya kaçan kim o? Süleymane. Çok hızlı. Hadi Süleymane. Hadi Süleymane. O açtı ortasını, dışarı vurdu. Hadi be, Kudüs iyi vuramadı. Defansı geri çekmem lazım. Ronaldo çok hızlı geliyor. Ronaldo. Kapatmamız lazım önünü. Pasını da aktardı. 3-2 oldu. Gana kaçıyor. Portekiz kovalıyor. Bernardo Silva dakika 51'de durumu 3-2 yapıyor. Golün tekrarını izleyeceğiz. Ronaldo bir türlü durduramadık. Şurada güzel bir pas attı. Bernardo Silva sol ayağıyla. Ofori iyi avladı. Ofori de hatta yerinde <laughs> kıpırdayamadı. Çok yakın mesafe. Santra'yı tekrar yaptık. Kudüs. Top şimdi Yadom'da. Fatawu Issahaku. Fatawu boşluğu yakaladı. Fatawu gidiyor şimdi. Fatawu. Fatawu. Yes be. 4-2. Golü yer yemez cevap verdik hemen. Genç oyuncumuz Fatawu Issahaku'yla Dünya Kupası'nın yıldızı olabilir. 18 yaşındaki yıldız adayı. Portekiz'de oynuyor şu anda, Sporting Lisbon'da. Gelecek vadeden bir oyuncu. Fatawu bir anda boşluğu yakaladı. Ronaldo gibi girdi ceza alanına. Ama Ronaldo pas yapmıştı. Fatawu kendi attı. Durum 4-2. Ronaldo geliyor şimdi. Cristiano Ronaldo. Diego Jota çok hızlı. Diego Jota. Önünü kapattık. Yanında kimse yok. Güzel abi. Kapattık önünü. Pas hatası yaptı. Yadom. Şimdi Fatawu Issahaku'da. Gana'yı çok beğendim ya. Kanatları falan gerçekten çok hızlı. Şimdi Fatawu Issahaku'da. Fatawu Pepe ile çarpıştılar ama. Pepe müdahalesini yaptı ve topu kaptı. Rafael Guerreiro pasını aktardı. Ronaldo ceza alanı içerisine doğru hareketlenmişti ama Jota pas hatası yaptı.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo durumu 4-3 yapıyor. Gol sevincini Moutinho ile paslaştı, paylaştı. <laughs> Konuşamadı. Golün tekrarı arkadaşlar. Ronaldo bir anda ceza alanı içerisinde bomboş kaldı ve durumu 4-3'e getirdi. Normal 2 santra. 7 tane de gol oldu arkadaşlar. Tam 9 santra oldu maçta. Çok gollü bir maç gerçekten. Şimdi Kudüs. Sağ kanatta Issahaku. Offside yoktur. İyi paslaştık orada. Hadi Andre Ayew ceza alanı içerisinde çok zayıf vurdu. Abi at şu golü, rahatlayalım ya. Allah Allah. Cancelo orta alanda şimdi. Diogo Jota. Ronaldo iyi kaçıyor. Kapatmamız lazım önünü. Ronaldo pasını aktardı ama Aydo iyi girdi araya. Şimdi kaleci pas verecek <laughs> seçenekler ama Portekizlerin hepsi önünü kapattı şu anda. Müthiş bir baskı yaptılar. Kaptırmayalım orada. Güzel. Portekiz önde baskı iyi yaptı. Ama Gana da iyi çıktı oradan. Ayew sol tarafa döndü. Rahman Baba. Ver pas abi. Vakaso. Vakaso. Wakanda diyelim mi Vakaso'ya? Şimdi Fatawu. Güzel. Geri döndük ama Portekizler iyi kapattı orayı. Rahman. Ayew. Vakaso. Top şimdi partide. Sağ kanata döndü. Sağ bekimiz Yadon bindirdi. Ceza alanı içerisinde kimse yok. Orta açacaktım ama. Şimdi top partide, bir şut çektik. Penaltı. Hakem penaltı düdüğünü çaldı. İlk penaltımız olacak. Portekiz maçında, Dünya Kupası'nda ilk penaltımız. Ruben Dias'ın eline çarptı şurada. Dizinden gelmiş. Aslında penaltı olmaması lazım ama. Çünkü dizi çok yakın olduğu için. Hakem verdi penaltıyı. Yapacak bir şey yok. Ganalı taraftarlar heyecanlı bir şekilde bekliyor. Takımı iki farklı öne geçirebilir. Andre Ayew. Şöyle sola doğru bıraktık. Çok az çektik ama Patricio bilmezse penaltı gol olur diyecektim. Ve 5-3 öne geçiyoruz. Dakika 75'te. Andre Ayew gol sevinci. Fatawu yanında genç oyuncu. Takım arkadaşları da geldi. Hep birlikte seviniyorlar. Çok gollü bir maç. Çok gollü oldu. Şimdi Jota tehlikeli geliyor. Pasını aktardı. Ronaldo. Tekrar Jota. Ofori kornere çeldi. Dakika 78. Bruno Fernandes korneri kullanacak şimdi. Son dakikaları ilerlerken iki farklı öndeyiz. Şimdi Bernardo. Abi Ronaldo, ne yapıyorsun Ronaldo ya? Hat-trick yaptı herhalde. Şurada kapatamadık önünü ya. Niye? Defans niye bu kadar hata yapıyor? Stopere bakar mısınız? Onu takip eden stoper geride. Öndeki adamlar alanı bayağı boş bırakıyor. Cristiano Ronaldo golü attı. Yapacak bir şey yok. Başladık tekrar. Santra'yı yaptık. Biraz paslaşmak istiyorum. Son dakikalarda Portekiz önde baskısını sürdürüyor. Vakaso.
Partey bir gol daha bulursak bu maçı kazanmamız garanti olur gibi. Şimdi Andre Ayew kaçtı. Güzel topu da aldı. Arka direğe bir orta. Kafa vuramadık. Pepe iyi girdi araya. Ronaldo aldı topu. Tek başına ilerliyor şimdi. Tek başına bir güç. Bernardo Silva. Önünü kapattık Silva'nın. Silva Ronaldo'ya açtı ama güzel. Bu sefer defansımız girdi araya. Cancelo ceza alanı içerisinde önünü kapatmamız lazım. O Fori korneri çeldi. Dakika 87. Portekiz beraberliği yakalayacaktı. Oyuncu değişikliği. Fonte oyuna giriyor. João Moutinho oyundan çıkıyor arkadaşlar Portekiz'de. Fonte oyunda. Silva şimdi korneri kullandı. Uzaklaştırmamız lazım orada. Silva uzaklaştırdı. Pepe ceza alanı içerisinde. Kapatmamız lazım önlerini. Fonte, Diogo Jota 5-5. Dakika 89'da beraberliği yakalıyor. Gana karşısında Portekiz'de taraftarlar çıldırdı. Son dakikada yakalanan beraberlik karşısında. Golün tekrarı maalesef önünü kapatamadık şurada. Dakika 90. Henüz maç bitmedi ama. 3 dakika uzatma. Güzel. İyi paslaşarak durumu 6-5'e getirebiliriz. Şimdi Kudüs kaçıyor. Hadi kutsal çocuk. Geri döndü. Ayew. Partey. Basako. Geri dönelim abi. Harikasın. Hadi Ayew. Hadi Ayew. Boşluğu yakaladı. Direkt. Korner. Direkten geri geldi. Patricio da çarptı. Son dakika. Uzatmaların son dakikası. Son korner. Muhtemelen maçın da son pozisyonu olacak arkadaşlar. Andre Ayew. Andre Ayew yerine başka kim kullanabilir? Kudüs kullansın arkadaşlar. Orta saha oyuncusu. Güzel bir faul solu ortayla. Hadi abi. Kaleci Patricio top aldı. Ve ilk maç 5-5 bitiyor arkadaşlar. Tam 10 gol oldu. Cristiano Ronaldo hat-trick yaptı ilk maçında. İki takım da birer puanı paylaşıyor. Ronaldo topu eve götürüyor hat-trick yaptığı için. Portekizli taraftarlar son dakikada gelen golle seviniyorlar. Ronaldo ekranlarda Dünya Kupası'nın yıldız adayı. İlerlemeden önce arkadaşlar şöyle maçın reytinglerine bir bakalım. Gol beklentisi bizdeymiş 5.2. Topa sahip olma %58. Bence gayet iyi maç çıkardık. Portekiz'den de fazla şut çekmişiz hatta. 13 şut çekmişiz. Portekiz 9 şut çekmiş. Maçın istatistiksel özeti de arkadaşlar buydu. Maçın adamı kim seçilmiş arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Bizden Fatawu Issahaku 8.4 almış ama maçın adamı arkadaşlar 9.2 ile 3 gol 1 asistle Cristiano Ronaldo seçiliyor maçın adamı. Buradan da çıkalım. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Güney Kore ile olacak. Ancak Güney Kore maçını bir sonraki bölüme bırakmak istiyorum. Dünya Kupası'ndaki serimizde arkadaşlar her maçın ayrı bir hikayesi olsun istiyorum ve bu yüzden her bölümde bir maç oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Rövanşlar da olmadığı için bu şekilde bir yöntem seçtim. Umarım hoşunuza gider. Bölümü kapatmadan önce puan durumu ve oyuncu istatistiklerine de bir bakalım.
Rakiplerimizin maçına da bakmadık. Uruguay ile Güney Kore arkadaşlar 1-1 berabere kalmışlar. Rakiplerimizin puan kaybetmesi bizim için gerçekten çok iyi. Portekiz'den 1 puan aldığımız için diğer maçlarda da kazanma ihtimalimiz bence arttı ve gruplardan çıkma ihtimalimiz de arttı. Yani erken konuşmayalım ama Portekiz'den puan kaptığım için bu grupta kendimi şu anda şanslı görüyorum açıkçası. Gol krallığına bir bakalım hemen ilk maçlarda neler olmuş. Ronaldo bize 3 gol atmıştı maalesef <laughs> biliyorsunuz. Portekiz'den Ronaldo 1. sırada, Messi 2 maçta yalnız 3 gol atmış. Di Maria Arjantin'den arkadaşlar, o da 2 maçta 3 gol atmış. Arjantin bayağı hızlı bir giriş yapmış. Senegal'den Dia 3 gol atmış. Bu şekilde ilerliyor. Bizden kim var? Ayew var 2 golde arkadaşlar. Ve 12. sırada Fatawu Issahaku var Gana'dan. Asist krallarına bir bakalım. Perisic arkadaşlar 2 maçta 2 asist yapmış. Mane 2 maçta 2 asist yapmış. Katar'dan Hatem 2 maçta 2 asist yapmış. Bu şekilde aşağı doğru sıralanıyor arkadaşlar. Asist krallarına da baktık. Hemen buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.